Herkese merhabalar. Karşınızda yeni model BMW 7 serisi uzun kasa M Sport paketiyle. Bu rengin adı Singapore Metallic. High Executive, en lüksü. X-Drive 4 çekiş sistemi de var. Karşınızda 730 LD 265 beygir gücünde. 620 Nm tork üretiyor. Sıfırdan 100'e 5.9 saniyede yükseliyor, hızlanıyor. Maksimum hız 250 kilometre yes, limitli. 8 ileri şanzıman ile satılır. Bu maviyi gördüğünüz zaman farların içinde lazer olduğunu anlarsınız. 600 metre görüş açısı var. Eskisinde 300 metreydi. M paket ön tampon. Bu 7 serisini beyaz aldığınızda bu krom olanlar siyah oluyor. Bu araç kendini park edebiliyor bu sensör sayesinde. M Sport jantlar 19 inç M logolu. Welcome Light Carpet ışık veriyor bu yan taraf akşamdan. Kamera var 360 derece görüş için. LED sinyal lambalar. İlk kez BMW 7 serisinde cam tavan, panoramik cam tavan mevcut. L olduğu zaman uzun kasa olduğunu anlıyorsunuz. Yeni LED lambalar. X-Drive logosu. Çift egzoz, krom kaplama, M Sport arka tampon ve geri görüş kamerası. Otomatik bagaj kapağı.
Eşyalık bölümler. İlk yardım çantası. 6 silindir dizel motor var. 730 bu. 740'ı da var dizel. Benzinli motorlar 740 ve 750 i. BMW M7'de çıkacak yakında. Soft close da var bu araçta. Exclusive Nappa iç mekan. Full deri. Uzun kasa olduğu için bayağı bir alan var. Otomatik perdeler. Panoramik cam tavan. Masaj koltuğu var. 3 ayarlı. Hafızalı koltuk 2 ayarlı ve yatırılabilir koltuklar. Eşya bölümü. Masa da var. Kumandası da var. Eşya bölümü. Kulaklıklar için yer. 2 tane bardaklık. 4 yönlü ayarlanabilir klima. Isıtmalı ve soğutmalı koltuklar.
Karbon parçalar kullanıldığı için bu 7 serisi 130 kilo daha hafif. Full deri iç mekan. Ambient lighting, ışıklandırma gece. Eşya bölümleri. Çok yönlü ayarlanabilir koltuklar. Harman Kardon ses sistemi var. İçe kapanabilir aynalar. Bu düğmeyle öbür koltuğu kullanabilirsiniz. Bagaj kapağı. Isıtmalı direksiyon. Kablosuz telefon şarjı mümkün. USB girişi. Eşya bölümü. Bundan navigasyonu kontrol edebilirsiniz. Üstüne yazı da yazabilirsiniz. Elektronik el freni, auto hold, rampalarda araba sabit dursun diye frenden ayağınızı çekebilirsiniz. Hava süspansiyonu, aracı hem yükseltip hem alçaltabilirsiniz. Kamera sistemi, park sensörleri, adaptif modu, spor modu, ESP, adaptif modu yeni çıktı. İki tane bardaklık, bir tane daha USB girişi, sigaralık, klima bölümü, soğutmalı koltuk da var, parfüm sistemi, Individual Comfort, Eco Pro Mode, Massage Settings,
Maar hij is nu in gesprek. Zijn rechtstreeks nummer is 23. Ik kan je ook gauw vragen.
Düğmeyle çalıştırma, start stop'u kapatabilirsiniz. Vites değiştirmek için kulakçıklar. 8 ileri şanzıman, aşağı drive, yukarı geri, bu da park için. Sesle komut verme var. Adaptif hız sabitleyici var. Araba kendisi frenliyor ve hızlanıyor. Otomatik farlar, eşya bölümü, LCD ekran, head-up display %75 daha büyük ki öbür eski nesile göre. Panoramik cam için düğme, SOS düğmesi.
Hallo. Ja hoor, is bereikbaar, maar hij is nu in gesprek. Zijn rechtstreeks nummer is 23. Ik kan je ook gauw vragen hij is. Dat is ook lang hoor. Nee. <laughs> Waarom zou ik, hè?
İzlediğiniz için teşekkür ederim.